Simpra Inventory faturalı alımlar. Simpra Inventory'de faturalı alım yapabilmek için satın alma altından alım ve iade modülüne giriş yapılır. Daha öncesinde yapmış olduğumuz irsaliyeli alımı faturalaştır diyerek faturalı alım olarak kaydedebileceğimiz gibi irsaliyeli alımımızı girerken direkt faturalı alım olarak da kaydedebiliriz. Ya da daha öncesinde yapmış olduğumuz birden fazla aynı satıcıya ait irsaliyeli alımı tek bir fatura kaydı olarak da faturalaştırabiliriz. Örneğin direkt faturalı bir alım işlemi yapalım. Öncelikle alım girişi yap diyoruz. Tedarikçimizin adını giriyoruz. Alım numarası, irsaliye numarası, alım tarihi, irsaliye tarihimizi kontrol ettikten sonra alım girişi ekle diyoruz. Karşımıza gelen ambar kısmından ambarımızı seçip örneğin ürünümüzü seçiyoruz. Birim kısmından alım birimimizi girdik. Kaç koli olduğunu girdik. Bir kolimizin birim fiyatını giriyoruz. Daha sonrasında alım detayı ekle diyoruz. Karşımıza doküman kaydedilmemiş olarak gelecektir. Alımı kaydet dediğimizde bize irsaliyeli bir alım mı yoksa faturalı bir alım olduğunu mu sormakta. Burada faturalı alım olarak işaretliyoruz. Karşımıza gelen ekranda fatura no kısmına faturamızın numarasını yazarız. Fatura tarihi kısmına faturamızın tarihini yazarız. Fatura brüt toplamı ise alım brüt toplamından otomatik olarak gelecektir. Kontrolünü sağlarız. Ödeme türü olarak peşin mi yoksa vadeli mi olarak ödeme yapacağımızı seçeriz. Peşin olarak seçersek ödeme tipini seçebiliriz veya vadeli olarak seçerek ödeme yapacağımız tarihi buradan seçerek faturayı kaydet butonuna basarız. Ve faturamız başarılı bir şekilde kaydedilmiş olur. Yine alımlar sekmemizdeki irsaliyeli alımlarımıza baktığımızda eğer aynı satıcıdan birden fazla irsaliyeyi tek bir faturada faturalaştırmak istersek, örneğin Metro Gross Market'i seçtiğimizde diğer kutucukta aktif olarak gözükecektir. Ve tekrardan onu da seçtikten sonra yukarıda sağdaki faturalaştır butonuna basılır. Yine biraz önceki gibi faturalı alım işlemi yaptığımız gibi aynı işlemler burada da yapılacaktır. Fatura numaramızı girdik. Daha sonrasında fatura tarihimizi seçtik. Fatura brüt toplamımıza dikkat ettik. Yukarıdakiyle karşılaştırdık. Ödeme türümüzü seçtik. Örneğin nakit seçtik. Daha sonrasında faturayı kaydet dedik.
Ve dokümanımız faturalı alım olarak kaydedilmiş oldu. Dokümanımızı kaydettikten sonra sistem bizi otomatik olarak faturalı alımlar sekmesine yönlendirmiş oldu. Ve karşımıza girmiş olduğumuz iki faturamız da gelmiş oldu. Aynı satıcıya ait birçok irsaliye tek bir faturada faturalaştırabileceğimiz gibi, örneğin tek bir dokümanında yine faturalaştırma işlemini buradan işaretleyerek faturalaştır butonuna basarak aynı işlemleri gerçekleştirerek faturamızı kaydedebiliyoruz. Faturalı alımlar sekmemize tekrardan geldiğimizde, eğer faturalı alımımızı düzenlemek istersek veya iptal etmek istersek faturalı alımlar sekmesinde ilgili faturamızı buluyoruz. Düzenleme yapmak istediğimiz dokümanımıza geldiğimizde bunun içerisini açtığımızda bize doküman üzerinde herhangi bir değişiklik sistem yaptırmayacaktır. Öncelikle faturalı alımımızı bizim tekrardan irsaliyeli alıma dönüştürmemiz gerekmektedir. Bunun için ilgili dokümanı bulduktan sonra sağ taraftaki 3 noktaya geldiğimizde faturayı ayır butonuna basıyoruz. Karşımıza burada faturanın irsaliye ayrılacağını belirten uyarı ekranı gelmektedir. Buraya evet diyoruz. Ve bundan sonrasında faturalı alımımız tekrardan irsaliyeli alımlar sayfasına düşmüş olacaktır. İrsaliyeli alımlar kısmında gerekli düzenlemeleri yaparak tekrardan faturamızı kaydet diyoruz. Örneğin miktar kısmını değiştireceğiz. Burayı 1 yapıyoruz. Veya birim fiyatta bir değişiklik vardı. Yanlış girilmişti. Bunu düzeltiyoruz. Daha sonrasında düzenlemeyi bitir butonuna basıyoruz. Ve sonrasında tekrardan irsaliyemizi faturalaştır butonuna basarak gerekli doldurulması gereken alanları doldurduktan sonra dokümanımızı kaydediyoruz. Ve tekrardan bizi faturalı alımlar sekmesine sistem yönlendirmiş oluyor.